Üstüne alınan herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Abilerle Pilavlı yeni bir Mafya 1 bölümüyle sizinle.
At last! Luca sent you?
Yeah, what's wrong with him?
What do you think?
Yeni bölüm dediğim Lucas Bertoni diye ek görevi.
He got hit by a 45. The second one's much worse off. So it ain't a good idea to take him to the hospital.
Hızlı hızlı hızlı.
Take me to the doctor. Make it quick. If someone don't take a look at him, he won't make it.
Okay, let's go.
Hızlı.
This had to happen to me?
Don't give up now, bud. You'll be with the doc in a while, and he'll put you back together again.
O değil de bizi yaralı diye getirdikleri adamın canı 57. Bizim canımız 18 yani. Keşke o bizi götürse. Adamın her saniye canı gidiyor. Onu fark ettim. Biraz hızlı olmaya çalışalım. Araba 105'i geçmiyor. Evet, biraz bas. Hadi Hamza, hadi Hamza, hadi. Evet, şu an tam 5 dakika kaldı oyun için. Süper, süper. Polis de takip etsin. Bir eksiğimiz oydu zaten.
Evet, şu an yetiştik gibi görünüyor. Hadi inşallah. Evet, az kaldı. Bir sağ bir sol hadi. Ya polis. Koşarak gel tutukla hadi. Koş gel. Hey Allah. Evet, şu an adamın 27 canı kaldı. Ve geldik gibi görünüyor.
First thing, I gotta lose these cops.
Polisleri boş ver şimdi.
Here it is. Stop here. Thanks a lot.
Tabii teşekkür edeceksin.
Okay, let's go, bud. We're okay. The doc will look at you.
Jesus Christ, he's dead!
Jesus Christ, there's a dead body here.
Evet.
Jesus, what a mess. The whole car is covered in blood. I hope Luca has a lot of soap.
Şimdi Lucas'a dönüp şu bizim araba işini yapalım bakalım. Şunu anladım ki görevde değilken araba daha hızlı gidiyor. <laughs> Şuraya bak. Gözünü sevdiğimin arabası. Aa, patlamadı. Çok garip. Bana dayanan ilk araba sanırım. <laughs> Evet Lucas, nerede araba? Hemen söyle.
Is he okay?
Yeah, they're at the doctor. He'll be okay.
Oh, that's a load off my mind. Hey, he's my good buddy. I owe you one.
Well, since you do, could you clean the blood off the seats? The car looks like a slaughterhouse.
Hey, don't worry, Tommy. I'll sort it out.
Well, I hope so.
Ah, shit. Well, that guy sure ain't short on blood.
You can say that again. It was like a freaking fountain.
<laughs>
Huh. Yeah, except that water is much easier to clean off upholstery. You just wait till it dries.
You could donate the blood you cleaned with that cloth to the hospital.
<laughs> Now it's mixed with soap.
<laughs>
Yeah, whatever. Anyway, I got a nice piece of work for you today, and it's no big deal to get it.
No blood?
Nah, don't worry. At the multi-story car lot in Central Island, there's a beautiful sports car. You just go and lift it.
Box?
Oh, nothing special. With your skills, hey, it'll be a piece of cake. You just be careful that the gatekeeper don't call the cops on you.
Okay, thanks, Luca.
Hemen gidip çalalım onu.
Hey, I put a towel on a seat so you won't get a wet ass.
Oh, that's just great.
Hım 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 da hım hım ya. Geliyor diyor ya. Evet. Devam. Gene devam. Tekrar devam. Evet, arabayı çalıp Salieri Bar'a gidince bu videoyu da sonlandırmayı düşünüyorum. Çünkü bir daha kes, bir daha yapıştır. Boş verin o işleri. Biraz uzun olabilir, o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Zaten yakın yerler sanırım. Yani iki köprülük iş var. İşte gözünü sevdiğimin polisi. Ah, 7 can.
Hadi biraz çabuk. 7 can kaldı ve zamanımız azalıyor. Bir dakika. Evet. Bakalım bu yarış arabası nasıl? Spor araba pardon. Güzel hızlanıyor. İyi gidiyor. Bence güzel. Dönüşleri güzel. Yol tutuşu güzel. 10 üzerinden 7 veririm ben bu arabaya. Evet, buradan dümdüz köprüyü geçtik mi? Buradan sol ve araba çok iyi arkadaşlar. Tek sorun benim şanssızlığım. Döneceğim diye iki kişiyi ezmem. <laughs> Evet. Evet, getirdik arabayı. Çok iyi oldu bu. Artık görevlerde bunu kullanmak istiyorum. Tamam mı lan? Tommy, Tony, Ralphie. Evet arkadaşlar, burada bir son veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.